Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Kolay Piyano kitabından piyano çalmayı öğreneceğiz. İlk önce piyanomuzu açalım. Şimdi Kolay Piyano kitabımızı açalım. Burada arkadaşlar öğretmene notlar yazıyor. İçindekiler yazıyor. İçinde o kadar fazla var ki birinci basamak. Evet arkadaşlar, şimdi nasıl oturmalıyız? Dik oturup dik durmalıyız. Hafifçe öne eğilebiliriz. Ancak belimi ve sırtımız düz olmalı. Ben buradan birkaç tane şunu da okuyacağım arkadaşlar. Kollarımız omuzdan aşağı serbestçe sarkmalı. Arkadaşlar burada da nasıl piyanoya otururken duracağımızı gösteriyor. Diğer sayfada ise ellerimizi nasıl tutmalıyız? Tuşların üzerinde her zaman yuvarlak bir avuç ve dik masa basan parmaklar olmalı. Şurada da arkadaşlar nasıl piyanoyu tutacağımızı gösteriyor. Şurayı sizin için söylem okumanız için. Okudunuz mu? Geçiyorum sayfayı. Burada da nasıl tutacağımızı gösteriyor. Sol el, sağ el. Gülce bebek, gül anası, orta direk, pasaran parmak, boz parmak, boz parmak, basaran parmak, orta direk, gül anası, gülce bebek, bebek. Burada ise gördüğünüz üzere bazı etkinliklerimiz var. Burada da aynısı sol ve sağ el. Burada da piyanoyu nasıl çalacağımızı gösteriliyor arkadaşlar. Arkadaşlar size piyanodan nasıl bir şey öğreteyim. Şimdi arkadaşlar bu do. Çünkü bu ikisinin arası ve orta olmasına gerek. Bu ikisinin arası re olduğuna göre bu da do oluyor.
Burada da kitabımızın devam etkinlikleri arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Burada da kitabımızın etkinlikleri var arkadaşlar. Böyle elinizle çiziyorsunuz kalemlerinizle. Burada da bunları çiziyorsunuz. Kolay piyano kitabını almak isteyenler için şöyle ben göstereyim. Yeni asıl ama asıl yeni piyanoya başlayan öğrenciler için çok iyi bir kitap arkadaşlar. Şöyle etkinlikleri var. Burada nasıl tutacağını, do harfini, R harfini gösteriyor. Eğer bu harf çıkarsa piyanoda da göstereyim. 4 saniye basmalısınız. Şöyle su arkadaşlar. Şimdi size yapıyorum. Diyelim ki do geldi. 1, 2, 3, 4. Diyelim ki R geldi. Ama farklı. Burasında çubuğu var. Demek ki bu 2 saniye. Şöyle R'ye de basalım. 1, 2. Diyelim ki içi dolu bir şekilde geldi. O zaman bunu tek sayıda basmalıyız arkadaşlar. Şöyle bir saniye, doğru bulamıyorum. Ha. Böyle ama daha uzun. 1. Arkadaşlar burada gördüğünüz elmaları çizip boyayabilirsiniz. Ama arkadaşlar burada bir şey daha var. Burada 4 saniye ise 4'ünü de boyuyorsunuz. Burada 2 saniye ise ikisini boyuyorsunuz. Burada 1 saniye ise birini boyuyorsunuz. Arkadaşlar. Diğer sayfada gördüğünüz üzere yine piyano ile alakalı, öğrenmemizle alakalı şeyler var. Çoğu kitap, çoğu sayfa yani bunlarla geçiyor. O yüzden hızlı geçiyorum arkadaşlar şöyle. Başarı belgesi. Yani bu konuyu bitirdik. Hepsinin arasında başarı belgesi geliyor. Buraya adınızı, buraya tarihi, ne zaman başarı belgesini aldığınızın tarihi, buraya öğretmenin adı, buraya da imzanızı atıyorsunuz. İkinci basamak. Burada da piyanoyu çalmayı öğreniyoruz arkadaşlar. Şöyle buradakilerin hepsini elimizle piyanoda çalıyoruz. Ben ileri seviyeleri çalacağım arkadaşlar. Evet. Haydi dansa, haydi dansa konusunu sizin için buradan bir çalayım.
Haydi Dansa şarkısını şimdi size çaldım arkadaşlar. Ama bunu iki elle yapıyoruz. Ben bir elimle telefonu tuttuğum için olmuyor. Burada ileri seviyelerde kitabımızın şey var. Mesela burada arkadaşlar, buraya ben size bir göstereyim. Böyle gidiyor gidiyor gidiyor. Eğer bu çizgi geldiyse tekrar böyle çalıyorsunuz. Sonra buraya geçiyorsunuz. Buraya çalıyorsunuz. Bu geldiyse bir daha buraya çalıyorsunuz. Sonra tekrar buraya çalıyorsunuz. Size bir çalayım arkadaşlar. Daha dün annemizin şarkısını. Burayı tekrar böyle çalıyorsunuz. Sonra buraya çalıyorsunuz arkadaşlar. Sonra burayı tekrar çalıp burayı tekrardan çalıyorsunuz. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. İnşallah videomu beğenmişsinizdir. Bay bay. Bay bay. Ha bir de abone olmayı ve like'a basmayı unutmayın. Görüşürüz.